Evet, bu videomuzun amacı sizlere şerit ledlerle ilgili aksesuarları tanıtmak. Ee, hemen e, şu elimizdeki aksesuarla başlayacak olursak bazı videolarımızda görmüşsünüzdür bunu. Bu çok kullanışlı bir aparat. Biz buna klemensli adaptör bağlantı soketi diyoruz. Ee, ne işe yarar? Ee, şerit ledinizi hatırlarsınız. Ee, sipariş ettiğinizde şu şekilde geleceğini artık biliyoruz. Yani ucunda herhangi bir soket yok. Adaptör de temin etmiş olabilirsiniz. on iki voltla çalıştığını hatırlayın bunların. Bir adaptör gerekir şerit ledlerin çalışması için. İkisini bir araya getiriyorsunuz ama bir de bakıyorsunuz ki ledinizin ucunda herhangi bir adaptör yok. Takıp çalıştıramıyorsunuz. Nasıl bağlıyorduk? Kafasını kesiyorduk bu adaptör kablosunun. Soketini atıyorduk ve içindeki çıkan iki kabloyu da soyarak şerit led kablolarıyla bağlantı sağlıyorduk. İşte bu bütün bu işlemi yapmamızı ortadan kaldıran küçük bir aparat. Nasıl işi, nasıl çalışıyor? Hemen üzerinde artı ve eksi vardır. Şerit ledlerimizde kırmızı artıdır e, ve siyah da eksidir. Dolayısıyla kırmızıyı kırmızıyı artıya, siyahı da eksiye doğru böyle hafifçe sürdüğünüzde e, üzerinde de vidaları var. Vidalarını daha soyarak, ben hiçbir şey soymadım. Gördüğünüz gibi daha sadece elimi tutarak bile ittiğimde şerit ledimiz çalışır hale geliyor. E, çok e, güzel, işlevli bir ürün. İkinci e, konnektörümüz, e, ikinci aksesuarımız bir e, kablolu konnektör. E, elimde iki tane konnektör var. Aynı kablolu konnektör. E, yeri gelmişken bu önemli noktayı e, çizelim. İkisi arasında bir boy farkı görüyorsunuz. E, çünkü bu elimde tuttuğum üç çipli şerit ledler için, bu elimde tuttuğum ise tek çipli şerit ledler içindir. E, şerit ledlerin, iki farklı şerit ledin e, enin, eninin farklı olması, biri on milim, biri sekiz milim. E, o farklılık tabii ki konnektörlere de yansıyor. Özellikle alışveriş ederken lütfen bu konuda dikkatli olun. Elinizde hangi şerit led var ise ona uygun konnektör almanız gerekiyor. Bu ne işe yarıyor? E, hatırlayın şerit ledlerimizin üzerindeki her üç ledde bir e, kesme noktaları olduğunu söylemiştik. Hatta işte şurada bakır nokta, ortasında makas işareti var. Tam ortasından kesiyorsunuz ve bakır noktalar uçta geliyor. E, bu elimde görmüş olduğunuz konnektör sayesinde bu kestiğiniz ve kaldırdınız. Çünkü iki metresini kullandınız mesela, gerisini ayırdınız. Daha sonra kullanırım dediniz. İşte bu konnektör sayesinde e, şu bakır noktalar, elimdeki konnektörde tırnaklar var. Bakır noktalar tırnakların altına gelir ve klipsi kapatırsınız. Tekrar kabloyu elde etmiş olursunuz. E, ve e, tekrar adaptör bağlantısını sağlarsınız. Ha, bu şeritle bu konnektörden iki tane olabilir elinizde. Şöyle iki tane alırsanız, bu ikisini birbirine bağlarsanız, bir atlamanız gereken boşluk varsa, dönmeniz gereken alengirli bir köşe varsa bu iki konnektörle bu işi de çözebilirsiniz rahatlıkla.
E, ikinci konnektör elimdeki, e, bu kablolunun aslında kablosuz versiyonu. Aynısının kablosuz hali. Bu ne işe yarıyor? beş metrelik rulo olduğunu hatırlayın bu şeritlerin. Ama siz sekiz metrelik bir alan kullanacaksınız ve hiçbir boşluk bırakmak istemiyorsunuz. İşte bu o işe yarıyor. Yani led ekleme aparatı da buna diyebilirsiniz. Herhangi bir boşluk bırakmadan aynı prensiple çalışıyor. Bakır noktalarının üzerine tırnaklar gelir, kapatırsınız, tırnaklar gelir, kapatırsınız ve böylece ledinizi rahatlıkla eklersiniz. Bu konnektörden iki adet alıp bir de e, şunu temin ettiğinizde, yani L dediğimiz dirseği temin ettiğinizde e, karşınıza hemen şöyle rahatlıkla bir takalım. Görelim nasıl olduğunu. Bir köşe dönüş aparatı seti çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani e, iki metre kullandınız, bir köşe dönüşünüz var ama bir boşluk bırakmak istemiyorsunuz. Aynen devam etmek istiyorsunuz. İşte bu iki konnektör ve bir tane L köşe dönüş seti haline geliyor. Köşe dönme seti haline geliyor. E, bir küçük daha aksesuarımız var. E, bu bir dimmer, yani bir açma kapama butonu, on off butonu. E, o büyükler gibi değil, pahalı olanlar gibi değil, uzaktan kumandalı ama e, yeterli e, bize e, işlevi veriyor. E, bunun bağlantısını nasıl yapacaksınız? Bunun bağlantısını kablolarını soyarak yapacaksınız. E, ben mesela şurada bir tanesini soymuşum ama kablosu tam e, takmadığım için sıyrılmış. Yani şerit led elimde. Şerit ledin kablosuyla dimmer'ın kablosunu şu şekilde bir araya getiriyorum. E, diğer ucuna ben soket takmıştım. Soketi takıyorum. E, ve ortadaki tuşa bastığımda yandığını görebilirsiniz ledimizin. E, bir daha bastığımda bir kuple daha e, arttı parlaklık. Biraz daha arttı ve bir anda en düşükte. Tekrar basıyorum. Artıyor, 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 artıyor ve düştü. Yani e, parlaklığı arttırabiliyorum. En üstteki tuşa basacak olursam da bir animasyon fonksiyon olduğunu görüyoruz. Bir kere bastım bu halde, bir tekrar bastım farklı bir animasyon, tekrar bastım farklı. üç beş tane bize böyle animasyon olanağı da sağlıyor. Tekrar sabit renge geçmek için de alttaki color tuşuna basacaksınız. Işığımız sabit yanmaya başlayacak. Ortadaki tuşa bastığınızda tekrar ama uzun süre elinizi tuttuğunuzda da şeridiniz sönecektir. Yani bu sayede bu ne işe yarıyor? Bir de adaptörü sürekli fişe takıp çıkartmak zorunda kalmıyorsunuz. Evet, bunu kısa tutmaya çalıştık. Umarım yardımcı olmuştur. Aldıklarınızı da iyi günlerde kullanın.